Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Dün akşam Euroleague'de deplasmanda kendi taraftarımız önünde 92-81 yenildiğimiz Dubai Basket karşılaşmasını konuşacağız. Yanlış duymadınız, kendi taraftarımız önünde dedik çünkü salonun büyük bir kısmını büyük taraftarımız doldurdu ve maç boyunca tezahüratlarıyla takımımızı yalnız bırakmadı. Büyük taraftarımızı Fenerle Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak selamlıyoruz. Ne yazık ki maç sırasında Bonzie Colson ve Wade Baldwin sakatlandılar. Bu podcast'te hazırladığımız saatlere kadar iki oyuncumuza da ilgili kulüpten bir açıklama yapılmadı. Umarız ciddi bir şeyleri yoktur. Tekrar geçmiş olsun diliyoruz. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Öncelikle her zaman olduğu gibi maç kadrosu ve ilk beşimizle başlayalım dilerseniz. Karşılaşmaya Armando Bacot, Wade Baldwin, Nicola Melli, Talen Horton-Tucker, Melih Mahmutoğlu, Brandon Boston Jr., Tarık Biberovic, Mikael Jantunen, Devon Hall, Chris Silva, Bonzie Colson ve Khem Birch kadrosuyla koçumuz Šarūnas Jasikevičius önderliğinde parkeye çıktı takımımız. İlk beşimiz ise Nicola Melli, Talen Horton-Tucker, Devon Hall, Tarık Biberovic ve Khem Birch'ten oluşuyordu. İlk çeyreğe Khem Birch'ün sayılarıyla başladık ama Dubai pota altında çok etkili başladı. İlk 5 dakika 9-9 berabere geçildi. Kabengele ve Kamenyaş'ı pota altında durduramadığımız için Dubai Basket pota altından çok fazla sayı buldu ve serbest atışlardan ilk çeyreği 24-20 önde bitirdi. İkinci çeyreği pota altını iyi savunarak başladık. Talen Horton-Tucker Olympiakos maçındaki gibi sıkışıp kalan hücumumuzu çıkışa geçirdi. 5 dakika sonra 31-30 gerideydik. Ardından Kabengele yine sahneye çıktı, onu durduramadık. 2 dakika kala fark 8 sayıya çıkınca Şaras mola almak zorunda kaldı. İlk yarıyı da ne yazık ki 51-42 geride tamamladık. Maçtan önce Şaras Dubai'nin pota altında durdurmanın zorluğundan bahsetmişti ve biz de durduramadık. Bonzie Colson'un sakatlık haberi geldi devre arasında. Geçmiş olsun deyip en kısa sürede takıma geri dönmesini diliyoruz diye not almıştım. Yani üçüncü çeyrekte Kabengele pota altında çok etkili ve farkı çift hanelere kadar çıkarttı. 5 dakika 63-49 geride geçildi bizim açımızdan. Jantunen attığı üçlüklerle bizi maçın içinde tutmaya çalıştı bu periyotta. Yani çeyreğin son saniyesinde Tarık'ın üçlüyle bulduğumuz üçlükle 3. Çeyreği 71-62 geride bitirdik. Son çeyreğin başında farkı 6 sayıya kadar indirince Dubai mola almak zorunda kaldı. Fakat mola dönüşü savunmada direnmeye çalışsak da çok fazla faul yaptık ve farkı bir türlü kapatamadık. Tam aksine de açıldı. Baldwin de sakatlandı bu arada. Bir maçta iki sakat verdik ve maçı da 92-81 kaybettik. Canınız sağ olsun çocuklar diyoruz. Yeni lige girmiş bir takım Dubai Basket iki maçta da bizi yendi. Onları da tebrik etmek gerekiyor tabii ki. Bu yenilgi sonucu Euroleague'de bir maç eksikle 13 galibiyetimiz var hala ve 3. sıradan 4. sıraya geriledik. Aynı zamanda galibiyet serimiz de sona erdi. Yeni bir seri yaratırız bundan sonra. Çok da sıkıntı değil. Şimdi bu maç niye böyle oldu? Biraz istatistiklere bakarak anlamaya çalışalım isterseniz. Öncelikle şut istatistikleriyle başlayalım. Dubai %50.8'de oynamış. Biz %47.5'ta kalmışız. Üçlükler aslında biraz da belirleyici oldu. 18'de 5 üçlük Dubai bulmuş. Onlar çok az üçlük attılar. Genellikle pota altında oynadılar. %27.8'de kaldılar. Biz ise 25'te 9 üçlük bulduk. Tüm maçta toplam 9 üçlük bulduk. Hani yüzdemiz %36, yine yüzdemiz normal yüzdeden düşük ama attığımız basket de az. 9 tane üçlük bizim standartlarımıza göre çok düşük. Serbest atışlara baktığımız zaman maçın içindeki zaten sebeplerden birini anlayacağız. 31'de 27, tam 27 sayı buldu serbest atışlardan Dubai. Biz ise 19'da 14, 14 sayı bulabildik. Aradaki farkın önemli sebepleri, fakat daha da önemli bir sebep var. Reboundlar. Bugüne kadar hiçbir takım karşısında böyle ezilmemiş reboundlarda. Bizi ikiye katladılar. 42'ye 21'lik bir rebound var ortada. Dubai 42 bizi 2 ile çarpmış. Biz ise 21'de kalmışız. Hücum reboundlarında 14'e 4 ezdiler resmen. O kadar pot altına sayı ve zaten faulü bulmalarının en büyük sebebi. Savunma reboundlarında ise 28-17 dedik. Yine büyük bir üstünlükleri var. Burada da bizim ne kadar çok şut kaçırdığımızın göstergesi oluyor bu savunma reboundlarındaki fazlalığı da. Asistlere baktığımızda ise onlar 15 asist yaparken biz 15-13 asiste kalmışız. Bloklarda Dubai 2, biz bir blok yapmışız. Top çalmalarda da biz 2 top çalarken Dubai bir top çalmada kalmış. Top kayıplarında ilginç bir istatistik, sadece 5 top kaybı yapmışız tüm maç boyunca. Bunların da 4'ünü zaten yanlış hatırlamıyorsam ilk çeyrekte yapmıştık. 8 tane de Dubai top kaybı yapmış. Kişisel faullerde 29'a 21'lik bir daha fazla faul yaptığımızı söyleyebiliriz. Yani öyle diğer <laughs> yorumcuların dediği gibi biz sanki 100 tane faul çaldılar bize de onlar hiç yapmamış gibi bir olay yok ortada. İstatistiklere bakınca zaten her şey ortaya çıkıyor. Şimdi bir de biraz da Oyunculardan konuşalım. Öncelikle kendi takımımıza başlayacağız tabii ki. Devon Hall bu sezonki standartını tutturmaya devam ediyor. Yaklaşık 2 aydır genelde bu istatistiklerle oynuyor. 31,5 dakikada 9 sayı, 1 rebound, 3 asistle takıma katkı yapmaya çalıştı. Nicolo Melli belki bu sezonki en kötü karşılaşmasını çıkardı ama bir şey diyemeyiz ona. Çünkü hani 36 yaşındaki bir adamın 9 günde oynadığı 4. maç oldu ve çok yoğun, enerjik geçen maçlar bunlar. 26,5 dakikada sayısı yok. 2 rebound, bir asist oynadı. O yüzden olur arada böyle şeyler olacak bu şeyde, NBA fikstüründe. Talen Horton-Tucker çok direnmeye çalıştı ama onu iyi çalışmışlar. Onu ikili sıkıştırmalarla devre dışı bıraktılar. Yine elinden geleni yapmaya çalıştı ama 26,5 dakikada 15 sayı, 5 rebound, bir asistle takımımıza en fazla katkıyı veren oyunculardan biriydi. Tarık Biberovic de çok gününde diyemeyeceğiz. 18,5 dakikada 8 sayı, 3 rebound da oynadı. Khem Birch 15 dakika süre aldı karşılaşmada 7 sayı, 1 rebound, bir asistte kaldı. Wade Baldwin takımımızın en etkili ismiydi. İkinci çeyreğin sonunda sakatlanmasına rağmen dördüncü çeyreğin yarısına kadar ağrı içinde, acı içinde oynamaya devam etti. Fedakarlık yaptı. Yaklaşık 26 dakika sürede sahada parkede kaldı ve 21 sayı, 2 rebound, 5 asistle takımımızın en iyisiydi. Yine her zaman olduğu gibi. Mikael Jantunen sakatlıktan döndükten sonraki en etkili karşılaşmalarından birini oynadı. Savunma için demiyoruz bunu, hücum için diyoruz. Zaten Mikael Jantunen'le ilgili savunma açısından çok iddialı şeyler konuşmak biraz komik, komik olur. Yaklaşık 23 dakikada 13 sayı, 1 rebound, 1 asist oynadı. Bu istikrarını sürdürmesine devam ediyoruz. Biz hep bahsediyorduk ya, bu Mikael Jantunen meselesi biraz da tercih işidir. Sen ona boşken pas verirsen adam sokuyor üçlükleri patır patır diye. Dün de öyle oldu. Boşken aldığı pasların hepsini sayıya çevirdi üçlüklerle. Tebrik edelim. Dünkü o kara <laughs> gecedeki bizim yüzümüzü güldüren ender şeylerden biriydi Mikael Jantunen. Brandon Boston Jr. onu da övdük övdük. O da bu maçta biraz tutuk kaldı. Onun da hakkını yemeyelim. O yorgunluk bütün oyuncularımıza yansımış durumda. Çünkü çok zorlu bir süreç bu. 12 dakikada 2 sayı 3 reboundla oynadı. Kaptan 7 dakikadan biraz fazla parkede kaldı ve 3 sayı bir asist oynadı. Chris Silva yaklaşık 7 dakika süre aldı ve sadece bir sayı atabildi. Bonzie Colson ise oynadığı sürede hemen sakatlandı ne yazık ki. Yaklaşık 7 dakikada 2 sayı attı sadece. Umarız sakatlıklar ciddi değildir. Dediğimiz gibi bir dahaki podcast'imize bu konu hakkında büyük bir ihtimalle bilgi gelir. Biz de size Bunları iletiriz. Şimdi oyuncuları tek tek konuştuk ama aslına baktığınız zaman her maç için geçerli bu. Bu bir takım oyunu olduğu için bazen gününde olan oyuncular çok öne çıkar, bazıları çok geri düşer falan ama bu karşılaşmada savunma açısından yüksek olan hiçbir şey yoktu. Takım olarak gerçekten çok kötüydük. O yüzden istatistikhanesinde daha yüksek görülen oyuncular çok çok iyi oynadığı anlamına gelmesin. Çünkü dediğimiz gibi galibiyette de mağlubiyette bu iş takım işidir. O yüzden hiçbir oyuncunun üstüne tepinmek, hoplamak, zıplamak bizim adetimiz olmadı, olmayacak bundan sonra da. Bunu hatırlatmanın gereğini duyduk. Şimdi bir de rakibimize bakalım isterseniz. Dubai'de kim nasıl oynadı? McKinley Wright çok çok etkili bir karşılaşma geçirdi. 31 dakikada 22 sayı, 2 rebound, 4 asist oynadı. Dwayne Bacon, o da etkili oyunculardan biriydi. 30 dakikada 15 sayı, 2 rebound, 4 asist oynadı. Abuda Abbas 18 dakikada 2 rebound, 2 sayı, 1 asist oynadı. Filip Petrusev 18 sayı, 2 sayı, 4 rebound oynadı. Bizim başımıza en çok ağrıtan iki oyuncudan biri Mfiondu Kabengele. Sadece o 13,5 dakika oynayıp 14 sayı, 5 rebound, 1 asistle bizi zaten <laughs> darmadağın etti. O oturduğu sürede ise onun yerinde <laughs> yer alan Kenan Kamenyaş 23,5 dakikada bizi mahvetti diyebiliriz. 20 sayı, 15 rebound, bir asistle kariyer rekorunu kırdı. Yani pota altında bu iki kişi bizi dümdüz etti tabiri caizse. Justin Anderson 26,5 dakikada 11 sayı, 4 rebound oynadı. Davis Bertans 17 dakikada 3 sayı, 1 rebound, 1 asistle mücadele etti. Aleksa Avramovic 10 dakikada 1 sayı, 2 rebound. Klemen Prepelic 9,5 dakikada 1 asist. Sertaç Şanlı ise 3 dakikada 2 sayı, 1 reboundla mücadele etti. Karşı takımla istatistikler bu şekilde. Tekrar tebrik ederim Dubai'yi. Bizi çok iyi çalışmışlar. Bunu çok iyi gördük. Maçtan sonra koçumuz Şaras'ın basına çok kısa bir açıklaması oldu. Ne dedi bir bakalım. Bu bana göre daha çok kazanmaya ihtiyacı olan, daha agresif olan takımı kazandığı Euroleague maçlarından biriydi. Maçtan önce oyuncularımızın bunun Dubai için mutlak kazanılması gereken bir maç olduğu konusunu hatırlatmaya çalıştık ama onları buna ikna etme konusunda iyi bir iş çıkaramadık. Açıkçası reboundlardaki fark ve yapılan çok sayıdaki kötü faul belirleyici oldu. Dubai, Euroleague'de en çok faul olan takım konumunda ekstra isabetler sonrası yaptığımız gereksiz fauller onları çizgiye götürdü. Bu da onlara özgüven kazandırdı ve kolay sayı atmalarını sağladı. Dediğim gibi kesinlikle kazanmayı hak etmedik. Helal olsun hocaya. Yani koç neyse onu söylüyor. Bu kadar açık. Biz kazanmayı hak etmedik arkadaş. Onlar bizden çok daha iyi oynadı. Bu hiç ağlamaya, zırlamaya, hırlamaya gerek yok. Her maçı kazanamaz. Zaten birazdan onları konuşacağız. Maçı özetlemek gerekirse Dubai Basket, Şaras'ın kısa takım tercihinin tam tersi Gulyabani gibi anomali oyuncularıyla bizim bug'ımızı buldu ve iki maçta da yendi bizi baktığınız zaman.
Yanlış anlaşılmamasın da bu maçta özellikle bakıyorum. 1 numarada, 2 numarada, 3 numarada, 4 numarada, 5 numarada bizim oyuncular karşı takımın yanında pigme gibi kaldı arkadaş. Yani tamam bu hiçbir sorun değil. Kısa 5'te oynamayı seviyor Şaras. O sayede çok büyük galibiyetler aldık ama işte böyle durumlarda da anomali oyuncular çıkarıyorlar karşımız ve yeniliyoruz. Olacak bu, umarız Dubai umarız playoff'lara kalmaz da başımıza bela olmaz. Çünkü yani bu yaptığını yapabilen başka bir takım çıkmadı şu ana kadar Euroleague'de. O yüzden iyi çözmüşler bizi gerçekten. Helal olsun hocalarına. Talen Horton Tucker bile hani baktığımız zaman bir süre sonra pot altına kaçmak zorunda kaldı. Hani biliyoruz Talen Horton Tucker korkusuzca giriyor, eziyor, parçalıyor, kırıyor, yıkıyor. Pot altına giriyor ya, ilk çeyrek, ikinci çeyrek başında yine devam etti ama sonradan onu ikili sıkıştırmalarla bir sıkıştırdılar. Hele ki Kabengele'yi üstüne saldılar ki yani fake'i şaştı Talen Horton Tucker'ın. Gerçekten de yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Öyle sağa sola top attı, dışarıya top attı filan. Dengesini bozdular Talen Horton Tucker'ın. Yani gerçekten çok iyi çalışmışlar. Maçı çok iyi çalışmışlar. Özellikle bizi yenmek için ekstra bir motivasyonları vardı ve başardılar. Onu açıkça söylemek gerekiyor. Şaras Olympiakos sonu maçı sonunda verdiği röportajda yaşayacağımız sıkıntıyı 2 gün önceden söylemişti ama bizimkilerin gücü yetmedi diyeceğim. Çünkü gücü kalmadı ki bizimkilerin. 8 günde 4 maç oldu ve son maçtan sadece 40 saat sonra başka bir kıtada maç oynadık yani baktığımız zaman. Yani maça çıktık. Daha dinlenmesi, yolculuğu falan hiç saymıyorum ben. Bu fikstürün sürdürülemez olduğunu geçen podcastimizde söylemiştik. Dün de iki oyuncumuz birden sakatlandı. Tekrar düşeceğiz ama bunu söylemek zorundayız. Sen NBA takımları kadar oyuncuların ve teknik ekibin de bütçesini NBA'dekiler kadar aynı yapmak zorundasın. Hani bu sen NBA fikstürü oynatacağım diyorsan yani en önemlisi de kulübün yayın gelirleri de NBA'dekiler kadar olmalı. Yani bu lig bu şekilde devam edemez o yüzden. Göreceksiniz zaten artık iki gruba mı bölerler, ne yaparlar bilmiyorum ama gelecek sene bu kadar maç yaptıramazlar bence takımlara. Çünkü her takımda sakatlıklar çok fazlalaştı bu süreçte. Yani Dubai'de konuşulmayı hak eden bir takım. Bizim basketbol ile ilgisi maç skorlarına ibaret olan sosyal medya taraftarı maçtan sonra yine çeşitli bahanelere sığınmak zorunda kalıyorlar. Niye böyle yapıyorlar onu da anlamıyorum da. Hakem diyorlar, Euroleague mafya falan diyorlar. Ya arkadaş adamlar bizden çok daha iyi oynadı. Hani siz Şaras'ı da mı dinlemediniz maçtan sonra? Adam çalışmış sene, kitledi en önemli oyuncularını kısa beşine uzun beşle karşılık verip pot altını bizim için cehenneme çevirdi. Bug'ını buldu senin, o kadar açık yani. Futbol tarifi basketbola çekmek için iyi taktikler bunlar. Hani hakem diyorsun filan filan ama NBA Etkileşim de kasarsın lan. Kasıyorsunuz zaten eyvallah ama basketbol dinamiklerini bilmeyen kitleyi kandırmak ahlakla bağdaşmaz. O konuda ben uyarım yapmak istiyorum. Ve basketbolu çok, çok bilen de bilmeyen de taraftarlar için belli konuları artık konuşmak gerekiyor. 1. Ligdeki her maçı kazanma ihtimalimiz neredeyse sıfır. Euroleague'de bugüne kadar böyle bir şey oldu mu bilmiyorum. Muhtemelen de olmamıştır. Zaten böyle bir şey olması iyi de değil. Yani ligin doğallığına şüphe düşürür bu. Her maçı kazanırsan zaten lig lig olmaktan çıkar. 2. Ligde bizden daha fazla iyi oyuncusu, bizden daha fazla bütçesi ve ne yazık ki bizden daha etkili taraftarı olan takımlar da var. Bunu da bilmemiz gerekiyor. 3. Her sene Euroleague şampiyonu olma ihtimalimiz yok. Hiç kimse için yok bu. Onu açıkça söyleyelim. 4. Her dakika transfer yapabilecek bütçe de hiçbir takımda yok. Bu aynı zamanda mantıklı da değil. Yeni oyuncu aldığın zaman Şaras'ın oyunu kavrayıp alışması, onun Şaras'ın oyunu kavrayıp alışması en az yarım sezon sürecek. İstediğin kadar transfer yap, o transferi sen sene yapmış olacaksın. Bunu da özellikle anlaşılması gereken en önemli şeylerden biri. Çünkü taraftar transfer şeyini duyduğu zaman futbol, basketbol fark etmiyor, gözleri dönüyor. Başka bir şeye dönüşüyor. 5. NBA'de hakemlerin süperstarlara imtiyaz tanıdığını herkes bilir. NBA'deki hakemler Euroleague hakemlerinden 10 kat daha kötü, bir kere onu bilelim. Biraz NBA'yi takip eden herkes bunu zaten bilir. Onun için NBA YouTube, NBA Europe virali yapan isimlerin oltasına gelmeyin değerli takipçiler. NBA Europe Avrupa basketbolunu kolonileştirmek için geliyor. Başta Şaras ve Obradovic, hatta Ergin Ataman bile bunu görüp Avrupa basketbolunu korumanın öneminden bahsediyorlar. Bu konuda da biraz daha netleşmemiz gerekiyor. Yani şimdilik bu kadar. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Önümüzde pazar akşamı Basketbol Süper Ligi'ne kendi evimizde Bahçeşehir Koleji ile oynayacağımız karşılaşma var. 10 günde 5 maç serisinin son maçını da kazanarak 5'te 4 yapma niyetiyle bu karşılaşmadan sonra da Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast olarak yine yanınızda yer alacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.